Beşiktaş'la ilgili tabii ki öne çıkan hususlar birincisi 10 maçta 8 mağlubiyet. Son 10 maçta.
11.
11 maç mıydı? 11 maçta.
11. 11'de 8.
11'de 8 mağlubiyet. Bir diğer konu Sergen Hoca'nın bir hafta önce yaptığı açıklama, sorumluluk benim açıklaması. Son maçtan sonra yaptığı açıklama, ben maçta sorumluluk almıyorum.
Hı hı.
Kabul etmiyorum sorumluluğu dedi.
Hı hı.
Fahri Avadır abimiz izliyor. Çok
Öyle mi?
Selamlar.
selamları var.
Çok selamlar Bahri abiye, sağ olsun.
Fahri abi çok kıymetli bir abimiz.
Efsane.
Çok severiz. Adamdır.
Sonrasında bugün de yine bu konu hatırlatıldı. Bir kötü gidişat varsa elbette sorumlu benim dedi bu sefer de. Sanki benim bugünkü basın toplantısı hissettiğim Sergen Hoca geçen Alanya maçından sonra yaptığı açıklamadan biraz o an hata yaptığını anlamış gibi geldi bana. Yani o açıklamayı yapmamalıydım düşüncesinde sanki. Bu sorumluluk bana ait değil açıklaması o maç için. Çok ciddi bir açıklama bu yani.
Şimdi açıklamadan girdim. Açıklamadan devam edelim o zaman.
Tamam.
Çok işte, hatta bunun geyiğini de esprisini de yapmıştık. Sergen Yalçın'ın başka bir açıklamasını o zaman sana hatırlatayım. Benim her dediğim doğru değil dedi.
Evet. <laughs> Doğru.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi bunu <laughs> ilk Sporting maçında şans golü demişti ya, Sporting'in attığı kornerlerden gollere. O stoper devamlı gol atmış Beşiktaş'a. Sonra tepki geldiğinde her dediğim doğru olmayabilir dedi. Şimdi orada da şimdi Sergen Yalçın'ı yakından tanıyanlar, bilenler, eski takım arkadaşları, eskiden daha iyi tanıyanlar Sergen Yalçın'ın kafasında basın toplantılarına gelirken, Mixon'a gelirken, yayıncı kuruluşa konuşurken kafasında planlamadan geldiğini biliyoruz. Onlar da bunu hep söylüyor. Yani birçok hoca ben maç sonu ne söyleyeceğimi düşünürüm der ve düşünür. Bunu hatta not alan hocalar bile var. Koyar önüne bakar arada. Yani öyle direkt motamot söylemez ama bir ne açıklama yapacağını kafasında tasarlar. Sergen Yalçın doğaçlama gidiyor açıklama konusunda. Doğaçlama. O anda ne hissediyorsa, ruh hali nasılsa, çok motiveyse, o tarzda değilse, başka tarzda. Şimdi normalde plan program yapan, yani ben açıklamalarını planlı yapan bir adam cumartesi göreceğiz ne olacağını der mi? Ligin çok güçlü bir takımına karşı.
Tabii.
Normal demez. Zaten o hani genelde o duygusu ve ruh haliyle konuşuyor Sergen Yalçın. Ruh hali coşmuşsa öyle konuşuyor, morali bozuksa öyle konuşuyor. O yüzden çok yanlış bir açıklamaydı. Ama Sergen Yalçın o açıklamalarının kendi söylediği için söylüyorum. Her dediğim doğru değil dedi. Yani çok da ciddiye alınacak, böyle üzerine çok uzun uzun konuşulacak bir şey mi değil mi? Ben de bir soru işareti. Çünkü çok doğaçlama gidiyor hoca. Bence oradaki asıl sıkıntılı açıklama
Hı hı.
Basın toplantısında dedi bunu. Hiç bu kadar çaresiz kaldığımı hatırlamıyorum sağ kenarında.
Sağ kenarında, değil mi? Evet.
Bu asıl büyük problem bu bence. Öbürkünden daha büyük problem.
Doğru söylüyorsun. Haklısın.
Çünkü ben bir çare bulamıyorum demek bir teknik direktör için gelecek açısından Beşiktaş'ın biraz korkutucu bir cümle.
Evet. Doğru.
Burada şimdi sorular geliyor. Sorumlu kim diye bu düşüşün sorumlusu kim, bu düşüş neden kaynaklanıyor vesaire diye. Tabii ki Sergen Yalçın'ın sorumluluğu. Çok net. Çok net bunu söyleyeyim. Çünkü Sergen Yalçın geçen sene Beşiktaş'ta sahaya bir oyun koydu.
Hı.
Atlet bir takım oluşturdu.
Evet.
İki tane 20 yaşındaki çocuğu kaleye geçirip ben yabancı istemiyorum dedi.
Evet.
Atiba'yı ben atarım 8 yaparım. Çok da ihtiyacım olursa 10 yaparım dedi. Atiba'ya 11 asist yaptırdı. Ghezzal'dan, hani bitmiş denilen Ghezzal'dan 3 yılda bir gol atan Ghezzal'dan saha içi lider oluşturdu.
Yılın futbolcusunu yaptı.
Yılın futbolcusu yaptı. Ve çok basan, korkusuz, çok güçlü bir oyun karakteri oluşturdu Sergen Yalçın. Artı bunlar saha içi. Saha dışında ne yaptı Veli? Rakiple didişti. Göreceğiz cumartesi ne olacağını dedi. Hakemlerle kavga etti. MHK ile kavga etti. İki kolunu açtı. Polemik oldu. O oldu, bu oldu. Saha içinde liderlik yaptı. Saha dışında pardon. Saha içinde çok iyi bir takım oluşturdu. Saha dışında liderlik yaptı. Ve o yüzden de şampiyonluğun en büyük mimarı Sergen Yalçın oldu. Şimdi aynı Sergen Yalçın gelip de çaresiz kaldık vesaire dediği zaman elbette sorumluluk. Yani bu kadar kötü giden bir takım, bu kadar kötü olan sonuçlarda sorumlu tabii ki Sergen Yalçın. Mental bir problem var. Hocada da var problem. Mental. Geçen yılki coşkusu yok.
Bugün açıklamasında dedi.
Hı.
Modumuz bizim de çok düşüyor dedi.
Evet. Zaten çok etkileniyor.
Ve o enerjisini hissediyorsun. Yani ben böylesine önemli bir durumdayken bu kadar kısa Sergen Hoca'nın konuştuğu basın toplantısı hatırlamıyordum. Hatta bir an önce kalkıp gitmek istiyor. İyi akşamlar arkadaşlar deyip hani bitirdi zannedip sorular devam etti sonrasında.
Ama ne yedi maçtan sonra? Biliyorsun ilk cümlesi şey oldu. Ben artık gelip aynı şeyleri anlatmaktan sıkıldım.
Evet doğru.
Bu çok önemli cümle.
Doğru. Evet.
Burada diyor ki artık
Mecburi olarak çıktığını hissediyorsun oraya yani.
bir bahane bulamıyorum diyor.
Doğru.
Bu işte biraz tehlikeli. Çünkü Sergen Yalçın geldi Abdullah Avcı'nın yerine. Takımı yukarı çıkarttı.
Doğru.
Takımı Şampiyonlar Ligi'ne götürdü. Daha sonra Şampiyonlar Ligi ön elemesine götürdü. Daha sonra da şampiyon yaptı. Sergen Yalçın'ı hiç kriz anında görmedi Beşiktaş. Şu anda kriz anında görüyor. İyi teknik direktörler de kriz anında ne yapacakları önemlidir. Sergen Yalçın da bu takımı toparlayacak güce sahip, yeteneğe sahip. Ama toparlayacak mı, toparlamayacak mı görmek lazım. Çok büyük bir eleştiri var. Yoğun bir eleştiri altında şu anda hoca. Ben bunu tweet de attım. Bir şey değiştirmediği için bu tepki aslında. Kötü sonuçları değil. 11'de 8 Beşiktaş tarihinde uzun yıllardır olmayan bir şey. 11'de 11 maçta 8 mağlubiyet. Ama asıl sıkıntı bence, asıl bu kadar yoğun tepki olmasının sebebi Veli hiçbir şey değişmiyor. Beşiktaş 4-2-3 bile sahaya çıkıyor. Kaç maçtır? Sakat değilse Wellington Vida oynuyor. Orada Josef'in önüne yanına Pjanic oynuyor, Atiba oynuyor. Hep aynı şey, hep aynı. Ve bu sistem işlemiyor. Bu kadro geçen seneki oyunu oynamıyor. O yüzden insanlar da diyor ki bir şeyler değişsin. Sistem mi değişecek? Oyuncular mı değişecek? Can Bozdoğan mı oraya girecek? İşte ne bileyim ileride başkası mı? Ya bir şey değişmesi lazım. Bir şey değişmediği zaman o zaman tepki oluyor. Baktın ki bu sene işleri iyi değil. Baktın ki bu sene hayal ettiğin şey yok ortada. Sergen Yalçın'ın şunu yapacak kapasitesi var yani. Atar ileri Güven Yalçın'ı 22 yaşında. Atar geriye Serdar'ı. Genç Serdar'ı. Rıdvan'ı oynatır. Can'ı da ortaya alır. 5 tane genci monte eder. 3 maç kaybeder, 4. de kazanmaya başlar. En azından dersin ki hoca geçen sene şampiyon yaptı. Bu sene yapamadı ama 5 tane genç kazandırdı. Bak Beşiktaş'a.
Evet.
Şimdi bunu da yapmadığı için tepki var. Bu tepkinin de olması gayet normal. Kötü gidişatın sebebini de Barış Yurduseven'e de burada pası atayım ben şunu söylerken kötü gidişatla ilgili. Şampiyon yapan bir oyun var. Aynı oyunu başka oyuncularla oynamaya çalışan bir takım var. Kötü gidişatın sebebi bu ve o oyundan da vazgeçmiyorlar. Ve bu oyunun da sonuç vermediğini 11'de 8 kez yenilerek gösterdi. Bunu değiştirmesi lazım Beşiktaş'ın.
Başka oyunculardan kastın daha çok orta sahadan başlayarak santrfora doğru giden o merkez noktasından bahsediyorsun herhalde. Pjanic, Alex Teixeira, Batshuayi veya kim oynuyorsa, olmadığında Kenan Karaman daha çok. Tek problem bu değil elbette. Sen birçok şey söyledin. Sana göre bu problem başlıca problemlerden bir tanesi mi Barış Yurduseven? Başka nedenler hangileri?
Şimdi tabii biz burada teknik heyetleri, teknik direktörleri de eleştirdik. Yeri geldi övdük, doğruyu söyledik. Şu bu falan. Birçok şey yorumladık. Ancak şimdi Sergen Hoca, Fırat'ın söylediği bir şey var. Yani kötü giden bir şeye müdahale edilir.
Hı hı.
Ama sert edilir, ama yumuşak edilir. Herkesin bir tarzı vardır. Yani teknik direktörler de ayrıca da şunu söylüyorum, hep söylemişimdir yani. Uzayı aşağı indirmediler.
Hı hı.
Bazen öyle görüyorlar kendilerini ama yani hani işte yok işlerine karışılmaz, yok şöyle, hayır karışırım abi. Karışırım abi. Ben Sergen Yalçın için söylemiyorum. Yani Şimdi öyle bir kadro veriyorsunuz ki teknik direktörlere. Çok iyi kadro veriyorsunuz. Siz böyle yani kötü sonuç aldığınızda eleştireceksiniz. Eleştirileceksiniz. Bir şeyi değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi ben sakın yanlış anlamasın. Çok da severim bak, çok da severim.
Müdahale edilmez edilir tam.
Edilir yani. Ben şöyle örnek vereyim.
Hayır, ben tam anlamadım neyden bahsettiğini.
Çok da severim bak Hamza Hamzaoğlu'nu. Ama ben şimdi Çaykur Rizespor'un başkanı olsam Konya maçından önce o kadro geldiği zaman kadroyu verin bana bakayım dediğimde ben o kadroya müdahale ederim.
Sergen Hoca müdahale edemezsin.
Yok yok Sergen müdahale ben teknik direktörleri hani uzayı aşağı indirmedi anlamında dedim. Sergen Hoca'ya edilsin anlamında demedim. Yani ben Konyaspor maçına çıkan Çaykur Rizespor kadrosuna hocaya derim ki bu takım en formda ligin takımı, bu sahaya sen 4 tane forvet oyuncusu Umar'ı da sağ bek çıkaramazsın. Hocam bunu sen bir düzeltiver. O daboları maboları altta da şeyleri ön liberolardan bir ikisini koy hocam ben. Söylersin yani. O öyle 5 hücumdan çıkma.
Tamam. Beşiktaş'a geçelim.
Şimdi bir şeyi değiştirecek Sergen Hoca değiştirmiyor. Şimdi ben en çok Oğuzhan'ı eleştirenlerden bir tanesiyim biliyorsun. Kızsın bana da toparlansın diye biliyorsun. Çok seviyorum onu. Ama Oğuzhan bu sene değişti. Oğuzhan bunun sinyallerini verdi. Ve bunu Sergen Hoca da söyledi. Değil mi?
Hı.
Arnavutluk takımıyla oynanan hazırlık maçında ben bu Oğuzhan'ı görmek istiyorum dedi. Ama bu Oğuzhan'ı hiç göstermedi. Adana Demirspor maçında 3-0 galipken dışarı aldı, maç 3-3 bitti. Yani bu kadar formsuz oyuncu varken yani Oğuzhan, Can'a şans verdin, tuttu çocuk sonra birden yok oldu.
Serdar, Montero aynı şekilde.
Oğuzhan'a, evet Oğuzhan'a yani Oğuzhan, orada bir şeyler olmuyor o orta sahada. Az önce dediğin yerde olmuyor. Oğuzhan'a yani sabretmesi lazım, oynatması lazım. Madem ki sen diyorsun ki ben Oğuzhan değişti, ben bu Oğuzhan'ı görmek istiyorum. O zaman göster Oğuzhan'ı. Hoca bir değişiklik yap. Yani mesela sahaya çıktığında yani bizi, herkesi şok et mesela. Ghezzal yanında otursun. Attım yani, bu örnek verdim. Rozier formsuzsa otursun. Aslan gibi Necip var sende, her pozisyonda oynuyor öyle ya da böyle. Yani bazı oyuncular, tabii bazı oyuncular iyi oynarken yani iyi oynasa da kötü oynasa da oradan ellenmiyor.
Mesaj ver diyorsun yani.
Şimdi geçen hafta Vida tartışıldı. Oynamayacak falan diye. Vida'nın tartışıldığı yerde Ghezzal'da bir zahmet tartışılsın. Rozier'de bir zahmet tartışılsın. Pjanic'te bir zahmet tartışılsın. Yani Fırat'ın aslında dediği şeye ben katılıyorum. Yani bir şeyi değiştir hoca. Bir, son cümlem. Hocanın maçtan sonra söylediği cümleden daha da ateşli bir cümlesi devre arasında soyunma odasında söylüyor. Devre arasında oyuncularla konuşurken Şöyle bir cümle söylediğini duydum ben. İddia tabii duydum. Diyor ki çıkın oynayın, ben artık yokum diyor. Ben yokum diyor. Çıkın oynayın diyor. Şimdi hoca, Sergen Hoca Beşiktaş'ın efsanesi. Türk futbolunun efsanesi. Ve böyle kolay pes etmek yok hocam. Bir de bu oyuncuya denmez. Eğer dediyse bu da denmez. Maçtan sonraki de denmez. Kimse seni suçlamıyor hoca. Senin şeyin var, kredin senin çok var ya. Var yani. Sen geçen seneki elde ettiğin şampiyonluk Türk futbol tarihinin en değerli şampiyonluklarından, en özel şampiyonluklarından bir tanesi. İçeriden dışarıdan sana sıkıntı olmasına rağmen kendi oyuncu sakatım diye oynamadı. Burada diyemedik. Bakma ben çok ima etmeye çalıştım. Fırat bile ima etti. Oynamadı 8 hafta. Seni bıraktı. Hem de Cenk Tosun gibi bir oyuncunun da çaprazı kopmuşken. Buna rağmen Beşiktaş şampiyon yaptın. Çok değerli. Senin kredin var. Pes etme. Niye pes ediyorsun? Ne demek oyuncuya böyle orada ayrı, maçtan sonra ayrı, dediğin gibi pişman oldu. Ama yani bunları düzeltecek Sergen Hoca'dır. Ama artık takıma bir müdahale etmesi lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Yani mesela özellikle formsuz olan isimler sezon başından beri N'Sakala geldiği günden beri zaten çok hani ısrarlı olarak olmaması gereken, evet.
Zaten oraya hani Umut Meraş'ı da aldı. En sakalalık bir şey kalmadı orada yani. Hem de Türk işi var.
Aslında hep Fırat Günayer ısrarla bahsediyor sık sık. Hatta kadro planlamasında sorun olduğunu da söylüyor.
Var. Stoper almalıydı.
Mesela 3 tane sol bekin var, bir tane sağ bekin var. Mesela bir tanesi bu.
Ya sorunun çok köküne inmek de gerekiyorsa geçen sene şampiyonluktan sonra bir transfer planlaması, kadro mühendisi yapıldı mı?
En basitinden.
Atiba yaşlanıyor. Yerine Atiba tarzı bir oyuncu alalım.
Bence yapılmadı.
Burada hem Sergen Yalçın ve ekibine sormak lazım, hem yönetime sormak lazım. Atiba yaşlanıyor, Atiba'nın yerine oyuncu alalım.
Tabii.
O tarzı bir oyuncu alalım mı?
Daha Atiba alacak.
Alacaksak kimleri alalım? Abubakar gitti. Bize Abubakar tarzında oyuncu lazım.
İki tane. İki tane.
İki tane oyuncu lazım. Çünkü Cenk Tosun falan çok sıkıntı yaşadık. İki tane o tarz oyuncu lazım. Acaba yapalım mı? Bu N'Koudou hiç durmadan sakatlanıyor. Oraya belki bir yetenekli bir gurbetçi bulabilir miyiz?
Evet.
Bir oyuncu alabilir miyiz?
Ghezzal'ı da tehdit eden.
Ha, Ghezzal'ı da belki çift ayaklı yapabilecek o tarzı bir oyuncu.
Tehdit eden.
Bunlarla ilgili çalışmalar yapıldı mı? Oturuldu mu?
Bir stoper. Tam bir stoper. Yani bir Vida gibi değil mi?
Bu tabii bu
Yani Montero ile Wellington, o da Taylan gibi her şeyden birazcık var.
şimdi Beşiktaş bunları yapmak yerine sezon başında hoca gelecek mi gelmeyecek mi, hoca dönecek mi dönmeyecek mi tartışmasını yaşadı bir ay boyunca, 1,5 ay boyunca.
Kamp yaşı yapmadı Beşiktaş. Kamp olmadı.
Evet, kampla ilgili.
Kamp işi başka bir boyut, sezon başı çalışması.
Doğru. 14 sakatlık.
Sakatlık başka bir boyut. Sonuç itibariyle biraz bu kısmı değerlendirmek lazım. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi hocanın belli artık alışkanlıklarından ve belli ısrarlarından vazgeçmesi lazım. Şimdi geçen baktım, merak ettim. Slaven Bilic Milli takımdan dönen Atiba'yı dinlendirmeyi düşünmüş.
Evet.
Bazı maçlarda dinlendirmiş.
Hı hı.
Yıl 2014.
Oo, 7 yıl önceki.
Ha. Çünkü Kanada biliyorsun başka bir dünyada gibi.
Tabii.
Yani başka bir gezegenden bir önceki durak gibi.
Aynen öyle. Çok uzak mesafe.
Çok uzak. Şimdi sen şimdi Atiba'yı böyle bir çok acayip bir soğukta eksi bilmem kaç derecede maç yapmış.
Artı zorlu maça çıkmış. Doğru.
Gelmiş Alanya gibi sıcak bir yer. Artı çok uzun bir yolculuk ve bu sezon tek bir maç bile iyi oynamamış bir Atiba'dan bahsediyoruz.
Kesinlikle. Doğru.
Artık onun artık orada değil yani Atiba.
%100.
Orada bir Can gibi genç bir oyuncu var.
Kesinlikle.
Benim çok eleştirdiğim Oğuzhan var. Yani ne bileyim ya da Pjanic'i at öne, hep konuşuyoruz. At Pjanic'i öne.
Ki Can ne zaman süre alsa hep olumlu kullandı.
At Pjanic'i öne, başka bir orada bir başka bir formasyon. Yani hep aynı formasyon, hep aynı isimlerle bu olacak iş değil yani. Hani işte bir de bu oyunculardan beklenti de çok koşan bir takıma ki şimdi Celal Kulot da yazdı. Sergen Yalçın birebir konuşmuş Atiba'yla. Ben çok iyiyim, oynarım demiş. Bu bir şey ifade etmiyor bana.
Ama Alex Teixeira ben de oynarım dedi.
Bugün genç.
İki defa sakatlandı.
Sakatlandı.
Ama bu Atiba işi tamam da ya.
Burada hayır Atiba, hayır bir de Atiba oynamak ister. Atiba zaten öyle bir adam.
Atiba hep oynarım der
Ama
Evet
zaten Atiba.
tamam da bu iş.
bu doğru değil. Burada hoca doğru kararı vermesi lazım.
Evet.
Çok şunu atladı herkes, ben dahil. Hepimiz, bütün medya. Beşiktaş koşan takımdı. Beşiktaş erlerin takımıydı, generallerin takımı değil.
Hı.
Beşiktaş'ta bir tane general vardı. Ghezzal geçen sene.
Ya.
Evet.
Diğerleri er. Bunu şey açıdan söylemiyorum. Koşan, mücadele eden, diğeri biraz daha işte üst rütbe.
Hı hı hı. Anladım.
Bu sene bir anda iki tane daha general geldi.
Pjanic, Teixeira.
Teşere.
Ve orada bir cümle söyleyebilirim.
Sahada üç tane general oldu bu sefer. Üç tane.
Ve orada bir cümle söyleyeceğim.
Söyle.
Bir de Pjanic'le Alex var ya. Şimdi Alex 8 aydır oynamıyor.
Hı. Doğru.
Pjanic geldiğinden beri oynamıyor. Çok soğuk geldi.
Evet.
Sıcak gelse sıcak da gelmedi yani. Orada da sorun oldu yani.
Şimdi bir anda bu tarz oyuncu saha içinde birken 3 oldu. Çok şey fark eder.
Oyun bambaşka bir oyun oynaman lazım.
Ön alanda, eğer ön alanda baskı yapan bir takımsan acayip şey fark eder.
Aynı oyun olmaz. Tabii.
Bazı oyuncular da formsuz. Rosier'den başla.
Onlar da eklendi bu işin içine. Bir de bunlar yetmiyormuş gibi sakatlıklar geldi. Sezon başı kampının bence düzgün yapılmamasından, yanlış yükleme yapılmasından dolayı. Hepsini bir araya toplayınca bu halde. Bunu düzeltecek yine Sergen Yalçın. Yani Sergen Yalçın o düzeltecek kudretli bir hoca.
Tabii.
Gösterdi bunu geçen sezon ama Sergen Yalçın da kendi şu düşük moddan kurtulması lazım. O bu camianın lideri yani.
Elbette başkan, yöneticiler, lider üstü ama Sergen Yalçın manevi lider gibi Beşiktaş'ta. Çünkü onun ayrı bir yeri var bu camiada. Hep onu söylüyorum ben. Yani hiç kimse yokken Sergen Yalçın vardı o kulüpte. Ta 1908 yaşındayken falan filan. Yani o yüzden de onun ekstra bir Beşiktaş'ta büyüsü var. Sevgi var Beşiktaş'ta. O düzeltecek. Başka kim düzeltecek şu anda? Ya başka düzeltecek kimse yok. O yüzden de konsantre olması lazım.
Bu kadar çabuk pes etmemesi lazım.
Modunu yükseltmesi lazım. Evet.
Modu bu kadar çabuk düşmemesi lazım senin söylediğin gibi. Basın toplantısında da mesela tamam kaybettiğin dönemlerde moralin bozuk olabilir ama ya işte öyle dönemlerde zaten liderler kendisini daha net gösterir.
Geçen sene öyle dönemlerde çok ateşli konuşmalar yaptı.
Yaptı, evet yaptı.
Bu takım şampiyon olacak dedi.
Hem de en son ne oldu? O patlamayı ne zaman yaşadı? Şampiyonluktan sonra da yaşadı o patlamayı.
Evet, ağladı.
Hep içine attı belki, tuttu kendisini ama hep o dik duruş hep gösterdi Sergen Hoca.
Tabii. Zaten Beşiktaş'ta şu anda ihtiyaç olan da o. Yani bu kadar zaten ya hocanın modumuz çok düşük.
Evet.
Kenarda çaresiz falan demeyecek onu.
Evet. Özellikle Sergen Hoca gibi bir karaktere hiç uyuşan sözler değil bence.
Çaresiz şu anda taraftar çaresiz. Hiçbir şey yapamıyor.
Tabii tabii.
11'de 8.
Beşiktaş.
Bu kadar büyük hani destek var, o var, bu var. Şampiyonluk heves etmişler, ikinci, üçüncü gelecek diye. Şu anda bu mutsuz. Ya bu taraftar mutsuz şu an. Taraftar üzgün.
Abi ya öyle bir şey olur mu ya?
Hocanın çaresiz olma şansı, teknik heyetin çaresiz olma şansı, modumuz düşük deme şansı yok ki. Onlar zaten ayağa kaldırma işi onlarda. Yani
Ya bir değiştir ya, bir dene ya.
evet, orada bir değişiklik yapması lazım.
Ya senin alternatifin Atiba mı ya? Sen Atiba en son sen Atiba yavaş yavaş Murat Hoca'lan kaleci antrenörünü böyle arasına doğru yavaş yavaş oralara al hocam sen. Sen orada sen Can'ı değerlendir. Orada Oğuzhan'ı değerlendir. Ne bileyim N'Koudou sağlamsa N'Koudou'yu oraya sür.
İşte dönüyor dolaşıyor.
Yani Kenan'la oynuyorsun. Maçtan önce burada konuştuk. Ya olmuyor bu çocuk.
Olmaz. Olmaz.
Ya bu çocukta bir de bir şanssızlık da var.
Olmaz derken ya Beşiktaş'ın oyununa Kenan tek santrafor olmaz yani.
Ya bir tane pozisyon var maçta. Fark ettim bilmiyorum ya. Ya golü de çıkardı yani. Şut attı Beşiktaşlı bir oyuncu. Yanlış yerde durdu, ona çarptı, kaleye gitmedi. Yani çocuk olmadı da.
Maçın en az topla buluşan oyuncularından bir tanesi.
Olur mu ya Beşiktaş santraforu?
Etkili olamıyor. Artık üzerinde baskı da var. Üzerinde bir taraftarın da öfkesi var işte anlattım. Sosyal medyada bütün mesajlarını falan kapatmış etmiş.
Niye Güven'i peki? Güven 2-3 maçı iyi oynadı. Niye mesela?
Çok ya, onunla ilgili şöyle bir istatistik.
Barış lütfen çok basit bir durum var. Larin oynayacak. Larin. Larin oynayacak. Yarın mesela Larin oynayacak mesela.
Tamam Larin orada oynasın, Güven solda oynasın, N'Koudou oynasın.
N'Koudou oynayacak işte onu diyorum. Yarın öyle oynayacak mesela Ajax maçında.
Necip oynasın Türk olarak.
Burada tabii yani
Yani Türk eksiği varsa diyorum yani.
Evet, evet.
burada çok bariz istatistikler de var. Ben bunu analiz videomda da söyledim. Biri 750 dakikada 0 gol atmış.
Kenan. Diğeri 250 dakikada 3 gol atmış. Güven.
Güven mi diyorsun?
Oo.
Şimdi çok bariz bir fark var arada. Ne olursa olsun artık bu çocuğun oynaması lazım. Çünkü eldeki malzeme bu. Yani senin yedekte Müller, Lewandowski falan yok. Yani yedekte olan oyuncu belli. Ve Güven mi, Kenan mı sorusu çok sorulacak soru değil artık bu saatte. Orada Güven oynayacak. Veya Larin'i atacaksın, Güven sola geçecek. Bunu işte hep aynı Kenan, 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 arkada Atiba, Josef, Atiba, Josef. Josef de Beşiktaş'a geldiğinden beri en kötü oyunlarını oynamaya başladı. Çünkü Josef'in de artık dayanacak hali kalmadı.
Orada işte şey var, paylaşım konusunda problem var.
Var.
Pjanic'in pozisyonu tam olarak belirlenmedi. Arada kalmış, sıkışmış bir durum var yani. Ben ısrarla söylüyorum, ben olsam, bak tekrar söylüyorum, bir gün oynatacağını düşünüyorum.
Öne atması lazım değil mi?
Pjanic 6, Alex Josef önde.
Hı.
Bak Alex çok rahatlatır.
Ha.
O baskı öndeki, ya Josef'e diyecek ki, Atiba'ya ne söylüyordu Sergen Hoca geçen sene? Ben senden geriye koşmanı istemiyorum. O baskını sadece ön tarafta kullan. Ön tarafta.
Ben o
Zaten 3. bölgede oynuyoruz biz.
üçlünün şu anda işleyecek durumda olduğunu düşünmüyorum.
Öyle mi?
Yani bu üçlü çok denedi çünkü bu üçlüyü.
Ama işte pozisyon olarak görev anlamında yanlış kullanıldı yani.
Yer değiştirse de ama yine o zaman yine sahada 3 tane general oluyor. Ve yine Beşiktaş o baskılı oyunu oynamaya çalışıyor o 3 adamla. Ve 15. dakikada iflas ediyor sistem.
Abi
25'te yani sezon başı şöyleydi. İlk 30 dakika Beşiktaş çok iyi. Hatta Pjanic Mjanic maç var biliyorsun. Bakmadan pas attı falan. İlk 30 dakika Beşiktaş iyi baskı yapıyordu. İlk 25 dakika iyi baskı yapmaya başladı. İlk 20 dakika yapmaya başladı.
Batshuayi de tabii.
Batshuayi de gitti. Alanyaspor maçında 10 dakika Gezal Rozi'ye bir şeyler yaptılar. Bitti sonra.
Tabii.
Şimdi bu işte o general hani bu oyun şekliyle o baskıyı da artık yapamıyorsun. Takım da düşmüş vaziyette mental anlamda. Bence Alex, Pjanic, Josef üçlüsünden biraz kopması lazım. Oraya bir dinamizm katması lazım ya da tam tersine o koşan, önde basan sistemi değiştirmesi lazım. Bu da bir şey. 4-4-2'ye döner. Daha organize olur. Top bende olsun. Fenerbahçe mesela top bende olsun dedi. O kadar fazla basmadı mesela. Yani ya o baskıyı yapmayacak ya da o baskıyı yapacak futbolcularla oynayacak.
Ama işte Fenerbahçe mesela Sosa, Mesut ve İrfan'la oynamalı diyoruz. 3 tane de klas ayaklar. Üçü de topla oynamayı seven 10 numara tipinde, 8 numara ama yani böyle oyuncular ama yani.
Tamam. Tamam hoca ama şey diyor mu? Hoca şey diyor mu onlara? Hepiniz önde basıp ceza sahasından rakibi çıkartmayacaksınız.
Hayır demiyor tabii canım, öyle bir şey yok. Hayır.
Tamam da Sergen Hoca'nın oyunu o.
Ha işte o oyun değişmesi lazım o zaman.
Onu diyorum ben de.
Yusuf Demir'i tebrik edelim. 18 yaşındaki Yusuf Demir, Lionel Messi'den sonra Barcelona formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde ilk 11'de başlayan en genç ikinci yabancı olmuş.
Harika.
Güzel.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz.
Harika. Bu arada senin takımı paramparça ettiler ya. Ne oldu öyle Chelsea?
3-0.
Juventus'u mu?
Ha.
Yeniliyor muyuz?
Yeniliyorsunuz yani.
Olsun.
Juventus nefes alamıyor diyor Mustafa şu an kulağıma.
Evet.
Mustafa bizim şey Batshuayi yiyen Mustafa bizim.
11 var mı bu arada yarınki?
Dedi Batshuayi.
Var.
Yarınki 11 de gelsin.
Ajax maçının muhtemel 11'de geldi. Mehmet Topal, Barış Yurduseven uzun zamandan beri oynaması gerektiğini söylüyordu.
Evet.
11'de gözüküyor.
Hep söylüyorum.
Önde de Pjanic ile birlikte kim var yanında? Josef cezalı maçta oynayamıyor.
Alex Pjanic, Ghezzal, N'Koudou.
Alex Teixeira Pjanic ikilisi. Ghezzal, N'Koudou, Larin.
Ajax maçında bu şekilde çıkması bekleniyor Beşiktaş'ın.
Savunmada Rozier, Vida, Montero, Umut. Kalede Mert.
Mesela şey de bir soru işareti yani Rıdvan'ın çok çok iyi oynayıp
Rıdvan'ın sakatlığı varmış. Yani bugün antrenmana çıkmadı.
tamam.
Kadroya son anda alındı.
Alanya maçı.
Bilmiyorum.
Şimdi burada yine bence sıkıntılı bir kadro. Yine riskli bir kadro ama senin dediğin deniyor şu anda. Yarım da olsa.
Yok, benim dediğim tam bu değil aslında.
Ama önde en azından Alex ile Pjanic önde bu sefer.
Benim söylediğim Pjanic geride, önde Josef Alex.
Ha, Pjanic geride ama zaten Pjanic geride oynuyor.
Evet. İşte 6 tek başına 6 olacak. Josef'ten o gerideki adam kesiciliğinden ziyade önde baskıyı isteyecek. Atiba'dan geçen sene yaptırdığı gibi.
Ama Josef'in o tekniği var mı Atiba kadar?
Bence var.
Atiba kadar asist gol atabilir mi?
Asist anlamda emin değilim ama yani bence öndeki baskıda Alex çok rahatlatır yani. Ben öyle düşünüyorum.
Ya ben Alex'in hala tam
Bilmiyorum.
Bu zor kadro tabii.
hazır olduğunu düşünüyorum.
Ya çok çok formda ve hazır bir takıma karşı oynayacak yine.
Ya bu maç çok zor maç.
Ya orada Oğuzhan'ı oynatsın, Can'ı oynatsın.
Zor maç.
Yani orta sahada
Ben de mesela Can Bozdoğan'ı çok beğeniyorum ya.
Ajax'a karşı niye yani bu kadar bilmiyorum ben hani şimdiden konuşmakta olmasın ama yani böyle yumuşak bir orta saha oluyor o zaman.
Ajax deplasmanını hatırla. Orada gayet iyi oynamıştı. Can Bozdoğan ne zaman oynasa hep verimli oldu.
Canlı Serdar'ın kötü maçı yok.
Evet. Ama neden bir türlü işte o forma verilmiyor onlara yani?
N'Koudou dediğim gibi hiç hazır değil. Daha o N'Koudou değil şu anda hala. Ya baktığın zaman yine çok zor maç.
Çok zor. Çok zor.
Yine puan almanın oldukça zor gözüktüğü bir maç.
Avrupa'nın bence en formda takımlarından bir tanesi Ajax.
Artı bence ben de katılıyorum Barış Yurduseven'e. Ajax'a göre biraz yumuşak bir orta saha gibi geliyor.
Doğru. Aynı şeyi düşünüyorum.
Yani orada daha agresif, daha sert
Evet evet.
Şimdi burada
böyle bir takım. Şimdi mesela ben olsam yani ne var şimdi burada Mehmet Topal, Oğuzhan,
iyi savunma yapacak kaç kişi var burada?
Burada Mehmet Topal'dan ötesi savunma kısmında sorumlu olan oyuncular.
Pjanic oynasa?
Değil mi?
Tabii.
Şimdi zaten Beşiktaş'ın savunması zaten kendi savunması iyi değildi. Geçen sene de bu stoperler çok iyi değildi ama takım savunmasını çok iyi yaptığı için.
Evet.
Tabii orta sahada özellikle o
Evet,
Tabii tabii.
direnç ve agresif.
öndeydi. Maç rakip yarı sahada, rakip ceza sahası öndeydi hatta.
Rakip yarı sahada. Hı hı.
Şimdi önde basamadığı için rakip gelmeye başladı.
Defolar, hatalar, kalitesizlikler ortaya çıkmaya başladı. Wellington'un bu sene bu kadar kötü gözükmesinin sebebi rakipler artık geliyor. Geçen sene gelemiyordu. Wellington
Geldiklerinde de geçen sene çok hatalar yapıyordu Wellington yani.
yapıyordu. Wellington'la N'Sakala zaten Beşiktaş seviyesinde değillerdi.
Değil. Değil.
Bunu ilk günden beri söyledik ama şampiyon kadrosu varlar mı? Varlar ama
Ekonomik sıkıntıdan da biraz değil mi yani?
artı bunların savunması
Ama Şampiyonlar Ligi oynayacaksan, hedefin buysa yani Wellington oynamayacağım belli bir şey ama yani.
Ama ne yapsın? Şimdi geçen seneki durumu yani alırken
şampiyon yapmadı yalnız. Takım savunması şampiyon yaptı geçen sene.
geçen sene ekonomik olarak durumda
Katılıyorum ama yani Şampiyonlar Ligi seviyesinde Wellington oynayamazsın stoperde.
tamam bence ben hep söyledim yani orada Vida tarzında bir stoper daha ihtiyacı vardı ama geçen sene bu oyunculara Beşiktaş ekonomik durumu sıkıntıdaydı.
Yani.
O yüzden